Şimdi burada arkadaşlar birim dönüşümleri var. Bu da birazcık önemli. Reçeteli ürünler için özellikle. Şimdi ben buraya bir örnek yazdım. Mesela marul. Bunun alış birimi arkadaşlar aslında adet ama kullanım birimi gram. Şimdi hamburgerde 30 gram marul kullanıyorsunuz ama bir adet alıyorsunuz. Bunu stoktan düşerken kaç adet veya kaç kilo kaç gram nasıl düşeceksiniz? Bunun hesabını yapabilmek için işte burada benim birim dönüşüm tablosu adını verdiğim yer var. Burası firmaya göre satın alma raporu. İşte Acar Toptan'dan, Bilge Kazaz'dan, Can Kasabı'ndan neler aldığımızı burada tıkladığımızda görüyoruz. İşte buradan sosis, toz şeker, patates almışız. Ne zamanmış bu? Kasım ayınınmış. Aylık rapor olduğu için işte 1 Kasım'la 30 Kasım arasındaki alımlar burada görünüyor. İşte Bilge Kazaz'ınki burada. Bunları kapattım scroll'u açmamak için. Tavuk but, tavuk kanadı da Can Kasabı'ndan almışım arkadaşlar. İşte bunu da kapattım şimdi. Size eksik listesini gösterebilmek adına ben bunu 80 tane yaptığımda 10 tane için eksiğim olacak. Bakın en fazla 70 adet üretebilirsiniz. 80 için eksik listemiz oluşturuldu. 384 liralık malzeme alırsak 80 taneyi üretebiliyormuşuz arkadaşlar. Dana etinden eksiğimiz varmış. Reçete miktarımız 80 grammış. 80 tane üretebilmek için 6.400 gram, 6 kilo 400 gram ete ihtiyacımız varken bizim stoğumuzda 5600 gram, yani 5 kilo 600 gram var. Burada arkadaşlar bizim 800 gram etimiz eksik. Bu da 384 lira yapıyormuş. Dolayısıyla ben bu eti alırsam reçetemi bu sayıda, yani 80 tane yazmıştım, üretebilirmişim arkadaşlar. Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşamki videoda özellikle son yazmış olduğum masa adisyon takip programında artık sona geldim. Setup öncesinde, yani derlemeden önce programı son denemesini yapıyorum. Şu an programı bitirdim arkadaşlar. Videoyu da beraberce görelim istiyorum. Şimdi program ilk açıldığında önümüze bu ekran geliyor arkadaşlar. Masayı seçmek için herhangi bir şekilde bir masanın üzerine tıklamanız yeterli. Burası için diyelim ki tıklama yapmadan masa siparişi alamıyorsunuz arkadaşlar. Önce bir uyarımızı göstermek istedim. 15 numaralı masayı seçtim şu anda. Masa siparişi alacağım. İşte hamburger, patates kızartması, kolayı aldım arkadaşlar. Şimdi ben buradan hangi ürüne ne kadar tıklarsam tıklayayım burada varsa bunun üzerine ekleyecek. Ama eğer isterseniz de buradan da artırabileceksiniz arkadaşlar bu siparişleri. Bu şekilde diyelim ki her birinden ikişer tane sipariş alabilirsiniz. Veya ben buradan yine geldim, sosisli sandviçe eklemiş oldum arkadaşlar. İşte bu şekilde ürünlerimizin siparişini alabiliyoruz. Ben bunun üzerine tekrardan tıklayıp seçimi kaldırabilirim veyahut da başka masaları da seçebilirim arkadaşlar. Bu masadan çıktığım anda bakın artık benim masam dolu.
Dolayısıyla benim dolu olan masam kırmızı görünüyor. Şu anda herhangi bir masa seçili olmadığı için masa boş, masa hesabı toplamı boş ama bu dolu masanın hesabı burada görünüyor zaten arkadaşlar. Tıkladığımda adisyonum buraya gelmiş oluyor. Dilerseniz burada arkadaşlar adisyonu yazdırabilirsiniz veyahut da PDF'e kaydedebilirsiniz. Bakın logomuz da burada. Ben burada ayarlar diye bir yer ekledim. Şimdi programı tanıtırken hepsini göstereceğim zaten. Şimdi bir başka masa daha seçmiş olayım. Bu masaya da yine ben işte sosisliyle Fanta almış oldum. Hani masaların dolu olanlarını da göstermiş oluyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi adisyon programımızın animasyonları çok çok güçlü arkadaşlar. Dolayısıyla en ufak bir kasma da yapmıyor. Şimdi ben bu ekrandayken paket satıyorum aynı zamanda, diyelim ki ayaktan gelen veya elden satış yaptığım müşterilerim de geliyor. İşte ben buradan da bu şekilde siparişimi alabiliyorum. Bakın iki tane kola tıkladım. Bir sosisli bir hamburgere tıkladım. Hatta bunun üzerine iki tane de patates kızartması eklemiş olayım arkadaşlar. Her tıkladığınızda şurası artıp azalıyor. Bunu siz de buradan manuelde aynı zamanda artırıp azaltabileceksiniz. Şuradan siparişi iptal etmek istediğiniz zaman çöp simgesine tıklamanız yeterli arkadaşlar. Şimdi bunun için de bir adisyon açmış oluyorum. Karşılaştıralım hemen. Hamburger 1, sosisli 1, kola 2, patates kızartması 2. Aynen buradaki gibi geldi. İşte 550 liralık bir şeyimiz olacak. Burada 550 lira yazıyor. Burada 550 lira yazıyor. Yalnız burada KDV fiyatlara dahildir de. Bunu isterseniz ben bu satırı olduğu gibi değiştirip sadece genel toplam olaraktan da yazabilirim. Ama ben KDV'li olsun istedim. Burada fiyatlara KDV dahildir. Şurada ayarlar butonundan ayarlamıştım bunu arkadaşlar. Masanın hesabına geçelim. 550 liralık masamız var. Ben burada hesabı kestiğimde seçili masanın hesabı kapatılacak. İşte toplam 550 TL diye görünüyor. Veya ben bu hesabı ayırabilirim arkadaşlar. İşte ilk önce tümünü seçtim diyelim ki. Burada patates kızartmasını kolayı 1'e indirdim. Bu kişinin hesabında İşte sosisli kola ve patates kızartması var. Seçilenleri ödeyecek. Kredi kartıyla ödetiyorum. Şu anda 210 lirayı aldım. Ödeme alındı arkadaşlar. Aynı şekilde hesabı nakit alacağım. Bakın nakit 340 lira, 340 lira. Evet dedim, kapattım. Şimdi kasaya gidelim arkadaşlar. Burada nakit ödeme, burada kredi kartıyla ödeme. 210 lirayı kredi kartıyla aldık. 340 lirayı da <laughs> nakit ödemeyle aldık arkadaşlar. Saat 20.29'da, saat 20.29'da tarihimiz, her şeyimiz burada yazıyor. Buna tıkladığımızda kasa kaydını düzeltmek için işte kayıtlarımız buraya da geliyor arkadaşlar. İsterseniz bunu iptal edebilirsiniz. Şimdi bunun dışında burası kasa kayıtlarımızdı. Diyelim ki ben şeye geçeyim ilk önce. Ayaktan siparişi de kapatalım arkadaşlar. Burada ayaktan siparişte normalde Benim almış olduğum şey burada. Bunda hesap ayırma diye bir şey yok. Çünkü herkes kendi siparişini verip kendisi zaten ödemeyi kasada yapabilir diye şuradan yaptım arkadaşlar. 550 liralık nakiti de kasaya işlendiğini görelim. İşte kasa hareketlerimiz, işte ayaktan müşteri, adisyon numarası burada arkadaşlar. 2025. yılın 11. ayında 43 numaralı adisyon numarasını vermiş oldum. Burada da zaten tarihi, saati, bütün hepsi bu şekilde yazıyor. Şimdi masa takiple alakalı göstermek istediklerim aslında kısaca bunlar. Daha geniş bakmak isterseniz diğer videoya bakabilirsiniz. Ürün alış kısmında ürünlerimizi buradan alıyorduk arkadaşlar. Faturaya ekliyorduk ilk önce. Burada işlenecek faturamız oluşuyordu. Bu herhangi bir şekilde veri tabanımıza kaydedilmiyor. Bunu kaydedebilmek için buradaki butona basmamız gerekiyordu arkadaşlar. Ben burada artık stok kodunu tutmaktan vazgeçtim. Zaten stok kodu bana birazcık farklı geliyor arkadaşlar. Onun için atıyorum Coca-Cola yazacağım. İşte Coca-Cola yazarken alanların dolmasını sağladım. Diyelim ki işte hamburger alanların dolmasını sağladım. İşte sosis alanların dolmasını sağladım. Tabii burada firmayı farklı yerden alabilirsiniz diye de orayı getirmiyorum arkadaşlar. Şimdi burada ürün alışı çok fazla anlatmayacağım. Ürün alışını yaptığınız zaman zaten stok kayıtlarına gitmiş oluyor. İşte bizim stok kaydı dediğimiz kısım burası. Şimdi benim burada arkadaşlar ürünün adı, giriş miktarı, birim çıkış, mevcut stok, kritik seviye, birim alış fiyatı, stokları ve satış listesinde yer alıyor mu almıyor mu gibisinden burada bütün stoklarımızda checkbox eklemiş oldum. Satıra tıklamanız yeterli. İşte ayran mesela şimdi artık benim satış fiyat listeme eklenmiş oldu. Şimdi buraya geliyorum. Burası benim fiyat listem arkadaşlar. Normalde bakın ayran da buraya eklenmiş oldu. Şimdi bunun dışında işte stok listesini de gösterdim. Fiyat listesini de gösterdim. Buradan fiyatları, alış fiyatları en son alış fiyatları şeklinde gelmiş oluyor arkadaşlar. Burada satış fiyatını güncelleyip işte ne kadar kar elde ettiğinizi burada görebileceksiniz. Şimdi ben reçete oluştura geliyorum. Reçetelerim şimdi benim 3-4 tane burada 4 tane örnek reçetem var. Bilerek yapmadım. İşte öylesine sallamış oldum. Şimdi burada arkadaşlar hamburger köftesi dediğim zaman işte içinde mesela kullanılan malzemeler bunlarmış. Normalde benim buradaki kullanılan ürünlerin de gramajlarıyla beraber burada yer alıyor. Şurayı düzeltecektim tekrardan. Bunu görmem iyi oldu. Şimdi hamburger köftesi için ben bunu ürettiğimde nereye kaydedeceğim? Şarküteriye kaydedeceğim. Bunun stoğu nasıl olacak? Yarım mamul olacak. Bu ikisini seçiyorum arkadaşlar ama ben bunu üretmeden önce şunu yapmak istersem, diyelim ki ben 20 tane bunu üretime yapabilir miyim? Hesaplasın. Üretim için bakın elinizdeki stokla en fazla 70 adet üretebilirsiniz diyor. Size eksik listesini gösterebilmek adına ben bunu 80 tane yaptığımda 10 tane için eksiğim olacak. Bakın en fazla 70 adet üretebilirsiniz. 80 için eksik listemiz oluşturuldu. 384 liralık malzeme alırsak 80 taneyi üretebiliyormuşuz arkadaşlar.
Dana etinden eksiğimiz varmış. Reçete miktarımız 80 grammış. 80 tane üretebilmek için 6.400 gram, 6 kilo 400 gram ete ihtiyacımız varken bizim stoğumuzda 5600 gram, yani 5 kilo 600 gram var. Burada arkadaşlar bizim 800 gram etimiz eksik. Bu da 384 lira yapıyormuş. Dolayısıyla ben bu eti alırsam reçetemi bu sayıda, yani 80 tane yazmıştım, üretebilirmişim arkadaşlar. Şimdi ben buraya işte 5 tane yazdım veya 20 tane yazalım artık her neyse. Şimdi ben buna üret dediğimde gelip işte üretimi onayla, istenen miktar 20, 20 adet üretilecek, birim maliyet bu kadar, onaylıyor musunuz? Ben buna hamburger köftesi için üret dedim. Üretim tamamlandı arkadaşlar. Şimdi tabii ben şunu da yaptım. Bu reçetesi olup da aynı zamanda stokta benim o reçeteye hitap eden stoğum varsa, dolayısıyla mesela benim elimde hamburger köftesi varsa eğer, hamburgere bastığımda gidip hamburger köftesini zaten stoktan çekecek. Ama hamburger benim stoğumda olmayabilir. Yani ben siparişi alırken normalde biliyorsunuz elimde stoğumda eğer hamburger köftem varsa, diğer malzemelerim de varsa, ekmeğim, marulum, domatesim, ketçabım, mayonezim artık her neyse, yani bu reçetede yazanlar eğer elimde varsa ben bunu zaten üretebiliyorum diye şuradan sipariş alınca bu üretmeyi yapmaya gerek kalmadan her siparişte hamburgeri üretip oradan çıkış yaptırıyorum arkadaşlar. Yani o konuda ikide bir işte hamburgeri üretin, yok bilmem köfteyi üret, yok bilmem şunu üret. O yok arkadaşlar. Patates kızartması için de aynı ama yarı mamul olaraktan kullanılan köfte yoksa hamburger stoğumuz yoktur diye size bilgi vermiş olacak. O zaman gelip onu üretmeniz gerekecek arkadaşlar. Reçete olayımız için ilk önce şuraya tıklayaraktan normalde bir şey isim veriyorsunuz. Burada bu isim varsa zaten seçmiş oluyor buraya. Eğer burada isim yoksa mesela kaşarlı tost veya karışık tost veya yengen, artık neyse yaptırmak istediğiniz. Ben sadece reçeteyi göstermek için öyle kısaca bir tane şey yapayım. Karışık tost diyelim. Şimdi ben buraya karışık tostu yazdım. Enter'a bastığımda alta inecek. Bu defa benden reçetelerini isteyecek. İşte karışık tostta kullanmak üzere unlu mamulleri seçtim. Ne varmış? Sandviç ekmeği varmış. Hadi bunu sandviç ekmeğiyle yapalım. Bunu aktardım. Şimdi arkadaşlar tost için sucuk kaşarımız var mı? Bir ona bakalım. Tekrardan ham madde ekleyeceğim. Kaşar sucuk yoksa da, ki zannetmiyorum, bir ham madde arayalım. Eğer yoksa reçeteyi boş vereceğim. Burada yok. Zaten sucuk da yoktur. Bunu daha önce göstermiştim diye şu an bunu göstermeyeyim. Çift tıklayıp siliyorum. Çift tıklayıp siliyorum arkadaşlar.
Karışık tost reçetesi veri tabanından silinecek, onaylıyor musunuz? Evet, bakın buradan silindi artık. Dolayısıyla arkadaşlar şu an için reçete oluşturmayı şey yapmayacağım. Malzemeleri buradan işte normalde seçtiğinizde şu geliyordu. Reçeteye ekle butonuyla da buraya ekleyebiliyorsunuz. Buradaki kullanım eğer kilogram olarak geliyordur normalde, bu reçetenin ürünleri burada olduğu için artık bu buraya olduğu gibi atıyor. Ama normalde dana etini seçtiğiniz zaman buraya kilogram geliyor. Siz burada kaç gram kullanıyorsanız o birimi yazacaksınız arkadaşlar. Ona göre yapmış olacaksınız üretiminizi. Zaten bunu daha önce anlatmıştım. Kasa hareketlerimizde zaten burada iki tarih arası filtreleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte ay seçerekten bir önceki aya da gidip icabında daha önceki aya ait herhangi bir verim olmadığı için ben onu şey yapmadım da veya içinde bulunduğumuz ayı seçebiliyorsunuz. İşte benim özet kısmı şu aşağıda da görünüyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada istediğiniz kalemi düzenleyebilir, istediğiniz kalemi silebilirsiniz. Bunun haricinde adisyonlara bir göz atalım. Şimdi adisyonlarımız burada arkadaşlar. Bakın burada 170 liralık bir tane 11 nolu masanın açıktaymış. 11 nolu masa daha hala oturuyor arkadaşlar. Onun için bir açıkta kaldı. Bakın burada işte masa yerine paket yazanlar elden satışlarımız arkadaşlar. Onun haricinde burada detay görüntüle deyip açık adisyonumu veyahut da herhangi bir adisyonumu burada görebilirim. Şurada bir tane sıfır olan var. Demek ki bu iptal olmuş. Şimdi 160 liralık diyelim ki işte şu adisyonu yeniden yazdırmak istersem tekrardan buraya tıklayabilirim veya şuradaki yazıcı ikonuna da tıklayabiliriz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptım. Şimdi adisyonlarda ben mesela burada geçen ayı getirmek istiyorum. Bakın Ekim 2025 geldi. Durumu burada işte açık olsun, kapalı olsun. Şunlar kapalılarmış. Şimdi burada masa no'ya filtreleyebiliyorum arkadaşlar. Ama burada aynı zamanda şu paketi de yazması gerekiyor. Onu da ekleyelim. Şimdi bu bugünün şeyleri, adisyonları, bu bu ayın adisyonları, bu geçen ayın adisyonları, burası olduğu gibi şu an kullanılabiliyor. Şimdi adisyonlar bu şekildeyken raporlarımıza gelelim. Ben raporlara biraz fazla emek verdim arkadaşlar. Bakın şimdi buradaki filtrelerimizi size ilk önce göstereyim. Satış türü burada. Salon satışları, paket satışlar. Başlangıç tarihi 5 Kasım 5 Kasım. Ay adımız Kasım'da. Raporlar burada. Hepsi seçili. Buradan ay seçebiliyorsunuz. Buradan iki tarih arası seçip filtre yapabiliyorsunuz veya buradan burada bulunanları filtreleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda zaman dilimimiz günlük, aylık, yıllık şeklinde geliyor arkadaşlar. Ben aylık rapora bastım. Geçen ayın raporlarını görelim. Zaten başka çok fazla kaydım yok. Şimdi burası akordeon olaraktan tasarlanan bir tablo. Göstere bastınız. Bakın arkadaşlar işte 31 Ekim satışlarımızda 4 tane ürün varmış.
Toplam 10 adet satılmış. Tutarımız da burada 365 lira yapıyormuş. Satıra da bassanız bu aynı. Göster veya gizleye de bassanız aynı. Şuradaki işarete de bassanız aynı arkadaşlar. Dolayısıyla burada akordeon tarzında tasarlanmış bir tablomuz var. Şimdi bunu Kasım ayına tekrardan getireyim. Bakın burada işte normalde bu şekilde görüyoruz. Raporlarımız hepsi ama burada sadece aylık raporlarımız var. Bu Kasım ayındaki işte bizim şu satış türüne göre hepsiymiş şu anda. Salon satışları dediğimde işte değişti arkadaşlar. Kola, hamburger, patates kızartması, çay. Çay zaten salonda satılıyor. Paket satışlarımız da buradaymış. İşte kola, fanta, hamburger, patates kızartması, sosis, sandviç gibi yazmış olduğumuz siparişlerimiz burada. Bunun dışında eğer isterseniz şuradan Excel'e basıp bunun Excel çıktısını alabiliriz arkadaşlar. Ben buna kaydet dedim. Şimdi şurada hemen göstermiş olayım size onu. İndirilenlerde işte günlük satışlar benim bu şekilde önüme gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradaki tarih kırılımları da işte 5'inde, 3'ünde, 2'sinde, 11'inde açık olanlar geldi mesela. O diğer kapalıları toplam olaraktan yazmış oldu. Hepsini açarsanız hepsi açık olaraktan buraya listelenmiş olacak arkadaşlar. Bunun PDF'ini de sizlere göstermek istiyorum. PDF'le de biraz uğraştım. Bakın PDF çıktığımızda oluşturuldu. Şuradan indirilenlere geliyorum. Günlük raporumuz da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Bu da PDF'imizdi. Şimdi raporlarda ben yine buradaki raporları çok kısa göstereceğim. Burası firmaya göre satın alma raporu. İşte Acar Toptan'dan, Bilge Kazaz'dan, Can Kasabı'ndan neler aldığımızı burada tıkladığımızda görüyoruz. İşte buradan sosis, toz şeker, patates almışız. Ne zamanmış bu? Kasım ayınınmış. Aylık rapor olduğu için işte 1 Kasım'la 30 Kasım arasındaki alımlar burada görünüyor. İşte Bilge Kazaz'ınki burada. Bunları kapattım scroll'u açmamak için. Tavuk but, tavuk kanadı da Can Kasabı'ndan almışım arkadaşlar. İşte bunu da kapattım şimdi. Ve hangi firmadan ne kadar ürün aldığım da burada benim belli oldu arkadaşlar. Şimdi ben burada ürüne göre satın alma raporu dedim. İşte Coca-Cola'yı mesela bir satın alma yapmışım. Bunlar birer satın alma. Şurada yine bir satın alma diyor. Ben bunu yıllığa çevirdiğimde durum değişecektir arkadaşlar. Çünkü bazılarından tekerrürlü alışlarım var. İşte Coca-Cola iki defa alım yapılmış. Fanta iki defa alım yapılmış. Yani burada bütün bunları ürün bazında da inceleyebileceksiniz. Hangisine tıklarsanız görmek istediklerinizi de gösteriyor arkadaşlar. Açık olan satırları yine Excel ve PDF olaraktan alabiliyorsunuz. Ürüne göre satın alma raporum da buydu. Ödemeler raporuna geldim. Şimdi ben bu firmalardan işte neler aldım, ne kadar borçlandım, ödemem gerekenler neler ve işte bakın kuru soğan kredi kartıyla almışım, açık hesap almışım, kredi kartıyla almışım. Bunlar burada görünüyor. 9 ürün almışım, işte elden nakit vererek almışım. 12 ürün almışım.
Bunları da açık hesap olarak almışım. Vade tarihinde 30.11 şeklinde. Bunları da burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında şunu yine kapatayım. Şimdi çok satanlar raporuna da baktığımızda normalde işte bugünü günlük olaraktan alabilirsiniz. Çok satanlar raporunu bugünün favorisi patates kızartmasıymış. 4 tane satılmış. 160 lira kar. Coca-Cola 4 tane satılmış. İşte 200 lira kar değil, cirosu arkadaşlar bunlar. Ondan sonra 3 tane hamburger 750 liradan, bir tanesi bu sosisli sandviçmiş, bir tanesi de Fanta'ymış arkadaşlar. Dolayısıyla bütün bunların hepsini bu şekilde tek tek görebiliyorsunuz. İşte burada 3 ayrı kategoride en çok satılanları gösteriyor. 3 adet, 2 adet, 2 adet şeklinde. Şimdi gelelim en karlı ürünler. Bakın bunu Kasım ayı için yine görüyoruz. Burada arkadaşlar en karlı ürünümüz neymiş? Patates kızartmasıymış. %92'lik bir karla. %92.6. Arkasından %76 ile de arkadaşlar hamburger geliyormuş. Burayı kapattım. İşte ayın birinde böyle. Bunu hepsi diyeceğiz. Şimdi burada işte paket ve elden satışların toplamı. İşte bunu ayırırsanız paket satışlarımız, bunu ayırırsanız salon satışlarımız bu şekilde görünüyor. Bunların da yine çıktıları Excel ve PDF olarak alınıyor. Şimdi ben burada ayarlara geleyim. Ayarlarda şöyle bir şey söz konusu. Bakın burada işte adisyonda görünmesini istediğiniz adı buraya yazıyorsunuz. KDV oranını ben %10 olaraktan sabitledim. Yiyecek içecek sektöründe 10 ama alkollü içecekler 18 diye biliyorum. Yanlış olabilirim. Bunu siz normalde buradan böyle ayarlayabileceksiniz. Yani illa böyle değil, yazarak da ayarlayabileceksiniz arkadaşlar. Fiyatlarımıza KDV dahil değildir. KDV dahildir. Bunu seçiyorsunuz. Logo seç dediğimizde işte buradan istediğiniz bir şeyi alıp buraya logo olarak koyabiliyorsunuz. Kendi logonuzu. Şimdi burada arkadaşlar birim dönüşümleri var. Bu da birazcık önemli. Reçeteli ürünler için özellikle. Şimdi ben buraya bir örnek yazdım. Mesela marul. Bunun alış birimi arkadaşlar aslında adet ama kullanım birimi gram. Şimdi hamburgerde 30 gram marul kullanıyorsunuz ama bir adet alıyorsunuz. Bunu stoktan düşerken kaç adet veya kaç kilo kaç gram nasıl düşeceksiniz? Bunun hesabını yapabilmek için işte burada benim birim dönüşüm tablosu adını verdiğim yer var. Şimdi burada mesela brüt olaraktan biz bir marulu ortalama 1 kilo kabul ediyor standartlarda. Genelde programlarda bu şekilde kabul ediliyor. Ben de onu 1 kilo yazdım. Ama bu temizlendiğinde marulun %15 firesi oluyor arkadaşlar. Toplamda neti 850 grama denk gelmiş oluyor diye düşünün. Bu dereotu alış birimi bağ. Domatesi tamam kiloyla alıyorsunuz ama bir adet kullanacaksınız. Yaklaşık 150 gram. Havuçun yine kiloyla alıyorsunuz ama burada bir adeti 120 grammış mesela. Bunun fireleri de burada yazıyor arkadaşlar. İşte net kullandığınız gramlarınız da burada, net kullanabileceğiniz gramlarınız da burada yazıyor. Mesela Şurada dereotunun bir bağının 80 gram geldiğini ama temizlendikten sonra sapı ayıklandı, kesildi. İşte diyelim ki 60 grama düştü. Domates işte 150 gramlık domates, kabuğunu soydunuz, bir kısmını işte diyelim ki o hani sapının olduğu kısmını attınız. İşte geriye 108 gramınız kalıyor. Burada fire oranı dediğimiz şeyler bunlar. İşte iceberg, kuru soğan, kırmızı biber, buraya sizler de satır ekleyip giriş yaptığınızda stoğunuzdaki ürünler adına takibiniz çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Birim dönüşümleri de buradaydı. Ayarları zaten buradan kaydediyorsunuz. Programımız hemen hemen bu şekilde oldu. Bu programın bütün özellikleri bu kadar. Bunun üzerine ekleme yapmayı düşünmüyorum. Dolayısıyla bu programı bu şekilde bitirmiş oldum. Eğer sizlerin de böyle programlara ihtiyacınız varsa videonun sağ alt köşesine bırakacağım telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.